Evet arkadaşlar, bugün Mardin'in çok özel bir kilisesinde e, geziyoruz ve şöyle bir çekim yapacağız arkadaşlar. Şuraları çekelim. Kilisenin ismini unuttum ya. Elif, bu kilisenin ismi neydi?
Kendi ruhunun kurtuluşu için
Hmm. Mardin Mır Hırmız Kilisesi arkadaşlar burası. Tabii ki şöyle çekelim şuraları.
kendi ruhunun e, kurtuluşu için Al sana mum al.
Evet, burada da. Tamam, ben de yakarım. Dilek tutacağız burada arkadaşlar. Mumlar dilek için değil mi?
Papa
Evet, şöyle bir ambiyans var. Burası Mor Yakup Kilisesi'nin daha güzel. Süryani Kilisesi değil mi burası Elif?
her şeyi
Şöyle bir müsaade edersen şuraya bir geçip çekeceğim.
Rahiplerle bu
Rahatsız etmeden.
eğer takip etmişler, bunların bir
Burası sanırım papazla konuşma yeri değil mi? Ha?
insanlığa
Burası papazla konuşma yeri mi oluyor? Lütfen özel bölüme geçmeyin, geçmeyin. Şuraya şöyle bir çeksek.
Şimdi bakın her kilisede dedim ya mesela Ermenisi, Süryanisi, Keldanisi, Rumu, herkes kilisesinde kendi dilinde ibadetlerini yapar. Mesela biz bu yörelerde üç dil kullanırız. Dua şeyimizde. E, Arami dili, Arapça, bak, e, Arami, Türkçe ve Arapça. Süryaniler keza öyle, Ermeniler iki dil kullanır Türkçe. Rumlar keza hem Rumca hem Türkçe. Yani eğer takip etmişseniz, kiliselerine gitmişseniz kısmen Rum şeyini e, ayinlerle yaparlar. Ama Türkçeyi de yani bu yöredeki insanların Türkçenin içindeki aslında. Bakın Süryani ve Keldani dediğimiz zaman aynı
Bu Meryem Ana değil mi arkadaşlar? Hı?
bunların ortak ortak gelen alfabeleri Arami.
<laughs> Tamam, şöyle geçeyim ben. Siz istediğinizi. Ben de çekebilir miyim peki? Ben de fotoğraf çekinebilir miyim?
O ayrı bir.
Şöyle evet, Mardin Kilisesi burası arkadaşlar. Şöyle. Herkes dilek tutmak için e, şey alıyor, mum alıyor buradan. Ve dileklerinizi tutup burada diliyorsunuz. Çok ilginç bir durum. Ben de e, mum aldım. Tabii ki de dilek tutacağız. Burası gayet soğuk bir yer arkadaşlar. Buraya yazın gelin üşürsünüz yani. Zaten yaz sayılır da gelirken çok felaket bir soğuk yedim. Tişörtlüydüm ben. Polar aldım.
Evet arkadaşlar, böyle görüyorsunuz. Çok güzel bir kilise. Çok güzel bir aurası var. Şöyle şu koltukları falan. Uzaktan bir şöyle göstereyim. Kimseye çekmeden. Evet, şöyle uzaktan göstereyim. Arkadaşlar. Koltuklar var böyle. Sanırım Süryani Kilisesi, yanlış bilmiyorsam. Mor Yakup'tan iyiymiş ya bura. Mor Yakup'ta hiçbir şey yok. En azından burada bir şeyler var yani. En azından burada bir haç maç gördük yani. Ama Mor Yakup'ta haç bile göremezsin. Ancak iki üç tane kolye görüyorsun. Başka bir şey görmüyorsun. Böyle arkadaşlar içi. Dilek tutuyor herkes sanırım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Neydi buranın ismi ya? Kapıda yazıyordu. Hemen kapıda bir bakalım buranın ismini. Allah, ben buranın ismine bakıp geliyorum hemen. Hemen arkadaşlar. Burası Mardin'in tarihi bir kilisesi. Şöyle dıştan da çekelim. Ee, hakkı kalmasın. Şöyle yapalım bir saniye. Evet arkadaşlar, bugün Mardin'de, eski Mardin'de bir kilisedeyiz. Kilisenin ismi Mar Hırmız Keldani Kilisesi. Mar Hırmız Keldani Kilisesi arkadaşlar. Şöyle çekelim. Mar Hırmız Keldani Kilisesi. Çekiyoruz arkadaşlar burayı. Evet. Böyle bir girişi var. Giriş on lira. Zaten biz ödedik. Bir yeniden giriyoruz böyle. Mar Hırmız Keldani Kilisesi arkadaşlar. Şurada da Arapça bir şeyler yazıyor. Arapça mı Süryanice mi bilmiyorum. Peder Hanna Gerbiş diyor. Evet arkadaşlar, şöyle. Çok güzel bir giriş var böyle. Burası direkt böyle azizlerin olduğu yerler. Sanırım burada da herkes dilek tutuyor. Evet arkadaşlar, şöyle çektim zaten burayı. Fotoğraf çekeceğim artık. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar.